Değerli kardeşlerimiz, sorularla islamiyet nokta com sitemize gelen bir soru şöyle. Hazreti Hüseyin radıyallahu anh haklı olarak Emevilere karşı çıkmasına rağmen feci şekilde şehit edilmesinin hikmeti nedir? Bir defa bunun hikmeti şehit olmaktır. Şehit olmaktan daha büyük bir hikmet olamaz. Ancak Allahu Teala kainatta yarattığı her şeyi bir kısım sebeplere bağlamıştır. Bu işin sebeplere bakan tarafıdır. Bir de işin arka tarafında rahmet yönüne bakan tarafıdır ki bu da o şehit olan zatın Cenab-ı Hakk'ın büyük rahmetlerine mazhar olması yönüne bakar. Bu özet bilgiden sonra sebepler noktasına gelecek olursak, Hazreti Hüseyin ve etrafındaki saf, berrak ve net olan bir grup var. Bu net, saf ve berrak olan grubun elbette bu meselelerde herhangi bir kusuru ve hatası olamaz. Ancak ne yazık ki tarihte ve günümüzde olduğu gibi böyle hak olan, yolu hak, mesleği hak ve e, düşüncesi hak olan bazı grupların içerisine ne yazık ki teessüfle, üzülerek söylüyor, söyleyelim, hakkı ve düşüncesi hak olmayan, yolu ve hedefi hak olmayan bir kısım insanların bu yolu kullanmalarına neden olmuştur. Hazreti Hüseyin Efendimiz ve yakın taraftarlarının bu hak mesleğine, saf ve berrak mesleğine, Arap, Arap milletine karşı düşmanlık ve kin besleyen bir kısım sonradan Müslüman olan gruplar o saf ve berrak olan grubun tabiri caizse bulandırmıştır. Yani Hazreti Hüseyin Efendimizin mağlubiyetinin sebebi kendinden ve etrafındaki saf olan insanlardan kaynaklanmıyor. Onların saf olmayan taraftarlarından kaynaklanıyor. Dolayısıyla Hazreti Ömer radıyallahu anh gibi bir kısım halifelerin bazı devletleri İslam'a katmasından ve onların milli gururlarının incinmesinden Arap milletine karşı bazı milletlerde bir düşmanlık ve kin duygusu başlamıştı. İşte o zamanın Emevi devletine karşı, yani İslam devletine karşı Hazreti Hüseyin Efendimizin yanında yer aldığını göstererek güya bazı kötü düşünceli insanlar Hazreti Hüseyin'in Hazreti Hasan'ın tarafındaymış gibi görünerek Yanlış hareket ettiklerinden, niyetleri ve düşünceleri yanlış olduğundan aslında Hazreti Hüseyin Efendimizin mağlubiyetine netice vermiştir. Yani buradan çıkarmamız gereken öyle önemli dersler var ki bizlerin haklı olması yetmiyor tek başına. Bizim içimizdeki insanların da, bizim davamıza gönül verdiğini söyleyen insanların da bizler gibi saf, net ve berrak olmaları gerekiyor. Bu açıdan ümmeti Muhammed, ey ümmeti Muhammed, bizim hak yolda ve hak davada ilerlerken yanımıza karışan iki yüzlü münafıkane veya başka dünyevi, ırkı düşüncelerle bizim davamızı bulandırmak isteyenlere fırsat vermememiz gerekiyor. Almamız gereken en önemli derslerden birisi bu olabilir. Diğer taraftan Hazreti Hüseyin radıyallahu anh Efendimizin şehit olması onun mesleğinin, meşrebinin ve tuttuğu yolun hak olmadığını göstermez. Nitekim Hazreti Hamza radıyallahu anh da şehit olmuştu. Onun meslek ve meşrebinin tuttuğu yolun hak olmadığına delil olmaz bu durum. Hazreti Zekeriya aleyhisselam testereyle ikiye biçilmiştir. Hazreti Cercis aleyhisselam da demir taraklarla derileri yüzülmüştür. Öyleyse meseleyi özetlemek gerekirse bir sebepler açısından bakmak gerekiyor. Bir de kaderin rahmet açısından bakmak gerekiyor. Kaderin rahmet açısından bakınca çok büyük bir rahmet ve peygamberlerden sonra ulaşılacak en yüce mertebelerden birisi hem peygamber torunu, hem sahabi, hem cennetle müjdelenmiş cennetin bahadır gençlerinden, hem de şehitlik mertebesiyle o yüce mertebelerine bir mertebe daha katılarak Cenab-ı Hakk'ın sonsuz rahmetine gark olmuştur. Ama diğer taraftan sebepler açısından bakınca meseleye, o saf ve berrak meslek ve meşrebine, hak yoldaki gittiği o hak yoluna ne yazık ki bazı kötü niyetli taraftarlar da iltihak etmişler ve belki de onun bu olaydaki mağlubiyetin nedeni de onların bu kötü düşünceleri olmuştur denilebilir.